Shelly bin yüz doksan yedi kupa. Shelly bin yüz otuz kupa. otuz elli fark etmez. Ya kaç kupa kasabilirse kasacağız gençler. Paslanmış reis, üç yıldır oynamıyorum, götünü sikeceğim Brawl Stars. Oo, karizma ergenlikten çıkmış hologram yahu. İnternet. İnternet götümüzü siktin yahu. Ya internet senin kadar siken bir şey yoktur ya. Bu nedir ya? Bir kendine gel amına koyayım. Gençler bilmiyorum, video açınca böyle oluyor amına koyayım. Video mu yiyor amına koyayım internetini? Heh, oldu. Oldu oldu gençler, kusura bakmayın yani. Ya maymuncuk arkadaş olak maymuncuk. Stu stu yapma stu. <laughs> Günahımdır ben, günahım ben. Ya yapma Stu kardeş. Stu kardeş götüme de soktuğu kadar sokulmuş Stu kardeş, senden sokma bize ya. Daryl Daryl. Daryl amını yalayım Daryl. Daryl kardeş. Daryl reis. Amına koydum Daryl'ı. Sana dedik ki o adama bulaşma. Sana dedik o adama bulaşma. Ya Edgar kardeş gel gel oynayak biraz. Lulupup'la oynayak mı? Heh. Bir beşerde gittikçe geliyor. <laughs> Stu stu kusura bakma kardeşim, koruduğum kadar korudum seni yani. Daha ne yapayım amına koyayım. Ya sen de uzaktan sıkıp sıkıp götümüze sokma amına koyayım. Şimdi profesyonel çok sakin bir şekilde oynuyorum gençler. Ya amın Stu'su çok hasar veriyor amına koyayım. Vallahi çok güçlüyüm ha. Gelmek isteyen gelebilir. Uhu baba baba. Ya ananızın amını sikim, ananızın amını sikim. İki kişi ben bana oynuyor amına koyayım ya. İki kişi, iki kişi amına koyayım ya. Ya ananızın amını sikeceğim ananı. Bilmiyor. Büyük YouTuber aleminin babasının dedesinin büyük amını siktiğin kişisi. Bilmiyorlar onun olduğunu. Direkt yapıyorlar amına koyayım. Ne dedim ben de bilmiyorum. Boş verin amına koyayım. Ara sıra böyle konuşuyorum, kendim de anlamıyorum. Hani var ya derste yazı yazan, yazısından hoca bile anlamayan, kendisinin bile anlamadığı o yazıyı yazan kişi benim. İşte o kişi benim. Ya Shelly canım benim, dur dur la. Vallahi maymuncuk götümüze sokacak Shelly, dikkatli ol.
Ya maymuncuk bırak bırak biraz vurak vurak Shelly vurayım. Eyvallah ay Shelly Shelly eyvallah eyvallah. Mana mana öyle yapayım Shelly. Şşt. Yavrum benim, sana da merhaba. Hepinize merhaba. Shelly selamun aleyküm. Hiper şarj topluyorum ya güzellerim. Ya bırakın bir hiper şarj toplayayım ya. Bir toplattırmıyorsunuz. Yavrum benim baya ba. Bana bulaşmayın. Bana bulaşmayın. Bana bulaşmayın lütfen ya. Kimi bulursanız bulun amına koyayım. Ya günah. Günahın keçisinden biriyim ya. Ya bana bulaşmayın ya. Güzelim benim. Ya bana bulaşma buna bana. Ya bir hiper şarj ver amına koyayım. Ya bir kardeşim. Vur vur ona vur vur. Ben de ara sıra şuna vurayım gençler. <laughs> O kesin bana küfür söylüyordur ha. O kesin bana küfür söylüyor. Ciddi söylüyorum ha. Ha ha amanızın götünü. Vallahi psikopatımdır ha ben. Ho ho. İki kişi öldürdüm, iki kişi amına koyayım. Baba baba. Artı yediye aldı baba. Olay gelmiş. Estetik zamanı da gelmiş. Şu burnu biraz kaldırmak gerek. Çok kötü değil de. Çok iyi de değil amına koyayım. İyi de olmasına gerek yok yani. Yani normal bir burun olsun amına koyayım. Bir şey istemiyoruz. Bir şey istemiyoruz kardeşim. Tam bir dur sen de Max. Max. Max mıdır nedir güzelim benim. Biraz sakin ol, götümüze soktun, canımızı doldurtma. Ya bir izin vermiyorsun amına koyayım, bir can doldurak amına koyayım ya. Şeli Şeli amına alayım Şeli. Şeli Şeli arkadaş olarak. Ya güzelim Şeli yapma bunu bana ya. Vallahi o Şeli bana taktı.
Güzelim Shelly benim. Sushi muşi götünün namı hişi he he he. Yalamak isteyen iki kez yalayabilir. Gençler, sponsorumuz, bugünkü sponsorumuzun ismi Amı Kaşınmış. Sponsorumuz kesinlikle orijinaldir. Kaşıyan herkes gelebilir. Kaşımak isteyen herkes de gelebilir. Her şekil gelebilirsiniz gençler. Gelmek isteyen, gelemek isteyen her şey, herkes yani Türkçe, Mükçe her şey, hiçbir şey bilmiyorum ama. Ya ben ne diyorum amına koyayım ya, Allah Allah. Türkçe, Türkçe de unuttum ya. Ara sıra her şeyi unutuyorum. Mal gibi konuşuyorum. Kusura bakmayın. Sürekli de kusura bakmayın, kusura ya sen. Ya El Primo, El Primo, Primo, Primo. Prim, prim kasıyorsun. Eee, seninle prim kasacağım güzelim. Ya ananın amını sikeyim, ananın amını. Öldür öldür. He, güzelim benim, eyvallah. Burada sütü mutu vardı sanki amına koyayım. Ha yok yok. Sütü mutu vardı sanki. Ya vur onun amına vur. Max Max Max'i öldür, Max'i öldür. Ya süpersiniz vallahi billahi. Abi öldüremedim ya. Ya bir öldüremedim amına koydum piçini. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Mal mal. Kendi kafamı sikeyim. Tüy girdi araba. Tüy, tüyünü. Vallahi billahi tüy de demeyi bilmiyorum amına koyayım. Kesinlikle bu hareketi yapmak için tüy girmedi ağzıma ben. Güzel yapıyor muyum ya? Bir tane amca vardı ya. Çukurda mıydı? Hangi dizisiydi? Ya adam güzel yapıyordu ha. Bak şuna. Pişt. Şşt, yavrum. Yavrum bir verek mi? Şşt, yavrum. Ya bir bir kere ver amına koyayım, bir vurak ya. Ya gençler buraya hiç güvenmiyorum da. Her yere sıkacağım, Kur'an çarpsın. Hiçbir yer güvenli değil amına koyayım. Bir bakıyorsun biri gelip götüne sokuyor. Biri gelip pipine sokuyor. Ya amın statüsü, amın statüsü, vurma amına koyayım, vurma. Vallahi götüne sokarım senin o. Bıçağı sokarım götüne ha.
Ya burada kimse yoktur amına koyayım. Hı, tamam sen de pus pus sus, tam sus. Ya yarım saat boyunca oradan. Buna da azar azar vuracağım gençler. Hı. İyi kalkmışsın. Ya bunları konuşmamla kalkmış. E ne güzel ezan. Ne güzel ezana kalkmışsın ya. Ne güzel ezana kalkmışsın Allah Allah. Ben ne diyorum amına koyayım. Hehe. Şimdi gençler çok taktiksel bir şekilde kimse kimseye vurmuyor ya. Bu nedir ya? Çok güzeldir ha. Vallahi yüksek kupayı. Oğlum ne zamandır böyle zevkler mevkler almıyorum ha. Vurun vurun ananız büyüğünüzün götüne. Vurun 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 vur. Vur amına koydum. Ya ben niye sürekli sonuncu adamı vuramıyorum? Vallahi sonuncu adamı vurmama fobisi var galiba bende. bin yüz yirmi sekiz oldu. Son adamı hiç vuramıyorum amına koyayım ya. Ben niye makine gibi konuşuyorum Allah Allah, bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Üf, yoruldum amına koyayım, bir video çekek diye götümüzü verdik. O kadar da değil yani, o kadar değil ha. Yorumlara yazmayın götümü veriyorsun. Yok öyle bir şey. Espri manasında öyle dedik. Gel. Gel yavrum benim, gel gel. Seni seviyorum, I love you. Yav yav vurma bana. Yav şu bana sürekli vuruyor yav. Kedinin amına koyacağım o kedinin. O kedinin suratına sokacağım o kedinin, orospu çocuğu kedinin. Gördünüz bana nasıl zulüm zulüm vurdu. Gördünüz. Aşkım bolum. Vallahi öyle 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 şakalar bize yapma. Götünü sikerim senin kolette ha. Bana da öyle yapma. Götünü bir ultiyle sokarım. Hiç öyle şaka maka yapan insan değilim ha. Bana bul gibi öyle yapamazsın hareket hareket. Çok psikopatımdır ha.
Vallahi bu Colette götümüze sokacak. Demedi deme. Bu Colette götümüze sokacak. Colette şaka maka yapma, götünü sikerim senin ha. Ya amına koyayım. Hareketi bana da yapıyor amına koyayım. Ah, canım az kaldı. <laughs> Az kaldı canım ya. Dördüncü inşallah dördüncü. İnşallah dördüncü olmuşumdur. Vallahi dördüncü olmuşum, süper. Oo, hi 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 hi. elli oldu. otuz beş oldu. Daha yeni otuz beş oldu.